Kahve içmediğim sanırım bir gün olmadı. Ama bana dokunmuyor. Yani gerçekten dokunan arkadaşlarımız var. Ben gece on ikide bile içsem beni etkilemiyor. Aloha. Bugün sizlerle üç yıl boyunca yoga yaptım ve hayatımda neler değişti isimli bir içerikle geldim diyeyim. Çünkü aslına bakarsanız tam hani yogayı böyle e, gün aşırı ya da böyle bir seyahatim olduğunda sadece birkaç gün ya da bir hafta yapamadığım oldu. Ama onun dışında sıklıkla yaptığım üç yıl iki ay oldu. Çünkü Nisan iki bin yirmide özellikle pandemiyle beraber her gün yoga yapmaya başlamıştım. Hatta hatırlayanlarınız varsa o zamanlarda da böyle bir video paylaşmıştım sanki bir yıl geçtikten sonra. Yoga ile ilgili yani bir video var kanalda, şuralara bir yerlere koyalım, oradan da bakabilirsiniz. Ama bu videoda tam üç yıl sonra, yani böyle yogayı gündelik hayatıma alışımdan sonra hayatımda neler değişti, bedenimde neler değişti, bende olumlu bir etkisi oldu mu, olduysa ne oldu? Olumsuz etkileri bu arada oldu mu? Hani bütün bunları da bu arada yorumlara da yazabilirsiniz sorularınızı. Eğer sizden gelen sorular olursa belki Instagram'da hani storylerden ya da çok soru gelirse başka bir video çekerek de yanıtlarım. Ama şimdi hazırsanız bu videomuza başlayalım. Öncelikle arkadaşlar size benim yoga yolculuğumdan biraz bahsetmek istiyorum. Ben aslında sanırım yirmi yedi yirmi sekiz yaşlarında böyle bundan birkaç sene önce yogaya başlamıştım, hatha yogaya ve, e, özel dersler alıyordum. Haftada iki gitmeye çalışıp genelde haftada bir gidiyordum. İşte bir saat oluyordu dersler yanlış hatırlamıyorsam. Özel dersle de hani hocam iyiydi ve bayağı öğretiyordu. Ama hani bir yerden sonra ben böyle arkadaş olunca çok fazla derse odaklanamıyorum. Ya da hani yogada özellikle akış yapılıyorsa konuşarak akış derslerini ben yapamıyorum. Hani bir yerden sonra arkadaş olup o dersleri hani tırnak içinde çok da ciddiye almamaya başladım. Ama yine de hani tabii ki de ders yapıyorduk. Hani yoga yani ilerliyordum. Hani başlangıç seviyesinde başladıysam böyle orta seviyeye doğru gelmiştim diyeyim. Belirttiğim gibi bu arada ben hatha yoga ile başladım. Sonrasında bir şekilde böyle yani çok arkadaş olmamızdan ve benim derslerden verim alamamamdan dolayı, bu karşılıklı bir şeydi bu arada. Hani ne karşımdaki kişi ne ben hani böyle suçluyuz bundan ama olmadı yani. Ya da özel ders bana bir yerden sonra hitap etmemeye başladı diyeyim. E, birkaç kere böyle grup derslerine gittim. Hani zaten birçok yoga şubesi artık açıldı. Sizlerin de bildiği ya da e, hani bildiğiniz bilmediğiniz çok fazla yoga şubesi var. Ben de böyle hani belli başlılarına gitmiştim. İşte grup derslerine katıldım derken grup derslerine de çok bayılmadım. Yani nedense, e, çok verim alamıyorum. Benlik değil. Bu tamamen kişisel bir şey. Bazen çok hoşuma gidiyor. Yani handstand derslerine mesela grup derslerinde katılmayı seçiyorum ama ne bileyim genel akış derslerinden ben çok keyif alamadım.
Derken derken sonra yüz saatlik Berra Sertel'den bir yin yoga sınıfı aldım diyeyim. O da böyle yüz saatlik olması beni çok etkilemişti. Gita'da almıştım ben Gümüşsuyu'ndaki Gita Yoga Stüdyosu'nda ve gerçekten Berra Sertel çok iyiydi ve benim bütün yoga alanları arasında diyeyim en sevdiğim yin yoga olmuştu. Çünkü yin yoga'da fasyaları esnetmek, derin esnemeler, gevşemeler, kendini bırakmak çok bana hitap etmişti ve böyle daha durağan, ben böyle vinyasa akışlarını çok sevmiyorum. Hani vinyasa yoga çok bana göre değil mesela. Ashtanga mıydı? Hani böyle çok akış ve hız gerektiren yoga tarzları böyle deli gibi sizi terleten bana hitap etmiyor. Ya da ben daha kendimi belki de o kadar geliştiremedim diyeyim ama denedim ve deneyip keyif almadım. Neyse, uzun lafın kısası Berra Sertel'den yüz saatlik yin yoga eğitimimi tamamladım. Ama ondan sonra değişik stüdyolarda ya da özel ders verebilmem için sanıyorum bir iki yüz saatlik mi yüz saatlik mi tam hatırlamıyorum, staj yapmam gerekiyordu. Onu tamamlamadım. O yüzden ben böyle kendim zaten yin yoga yapayım diye başlamıştım. Derken derken sonra zaten pandemi girdi araya. Ee, bu arada hani bir kickboksa başlayayım dedim. Hani yogadan farklı. Neyse sonra pandemi başlayınca Elvin'le Yoga kanalını zaten keşfettim. O kanalı keşfetmemle beraber de böyle her gün Elvin'le beraber yoga yapmaya başladım. Açıkçası bana sorarsanız da benim yoga yolculuğum tam olarak burada başladı. Yani ondan önce böyle şey gibi düşünün. Hani denize böyle girmek istersiniz, ayağınızı sokarsınız ama hani böyle biraz gidersiniz, yüzersiniz, sonra hemen çıkarsınız. Hani o denize böyle dalıp denizin altından gidip hatta zaman zaman gözlüğünüzü takıp o balıklarla hani yüzmek vardır ya, ya da böyle denizin altında böyle kalmak, sakinleşmek. Ben çok severim böyle denizin altında bir on on beş saniyede kalmayı, yüzmeyi. Onu ben pandemiyle beraber keşfettim. Çünkü her gün tabii kendisi de Elvin de böyle değişik videolar yüklemeye başladı. Haftada bir, hala pazar günleri şu anda işte video yükleniyor kanalına. E, bana çok etkisi oldu. Hani burada tabii ki de herkes başka kişilerden etkilenebilir, başka yoga hocalarıyla ilerleyebilir. Bu tamamen kişisel tercihiniz ve zevkiniz. Ben de ara ara özellikle yabancı yoga e, hocalarına bakıyorum. Hani online olarak onlardan da faydalanıyorum. Ama ben böyle her gün yoga yapmaya bu sayede başladım. Ve tam olarak üç sene iki ay geçti. Yoganın da rutinim haline gelmesiyle beraber arkadaşlar aslında ben de bunu hani ilk başlarda özellikle bir, bir buçuk yıl sadece böyle hani hep evde olmamız gerektiği için ve ben biraz hareket yap edeyim. Hani böyle hareketsiz kalmayayım. Zaten biliyorsunuz hani hep evde kalmamız gerekiyordu ya da hani maksimum böyle dışarıda mahallemizde maskelerle gezip gelebiliyorduk ki o bile uzun süre boyunca yasaktı. Hani evde böyle bir hareketim olsun. Yogayı zaten çok seviyordum ama hani rutinim haline getirememiştim diye başladım.
Rutinim haline gelmesiyle beraber hani vücudumun esnekliği arttı. Zaten bir esnekliğim vardı ama öyle şu anki gibi değildi kesinlikle ve esneklik günden güne ve yaptığınız pratikle beraber ve tabii ki de herkesin bedeni çok farklı. Bedeninize göre de değişiyor. Ee, mesela benim kollarım çok uzun değil. Hatta bence vücuduma göre kollarım kısa. O yüzden bazı pozlarda ben zorlanabiliyorum ama hani kollarımı uzatmam için bir şey yapamam gibi gibi. Ya da kiminin işte gerçekten hani çok esnekliği iyidir ve bu doğuştandır. Yani birkaç pratik yaptıktan sonra diyeyim esneyebilir daha kolaylıkla ama sizin biraz daha zaman alabilir. Bunun gibi şeylerden bahsediyorum. Neyse, rutinim haline gelmesiyle beraber onu diyordum. Hem esnekliğim, hem dengem, hem de güçlenmem. Yani özellikle core bölgemi güçlendirmem gerçekten çok gelişmeye başladı ve bu beni çok etkiledi. Çünkü vücudumla ben bu şekilde bir ilişki daha önce hiç kurmamıştım. Ee, zaten matlar aldım kendime. Böyle işte birkaç tane hani renkli renkli, ben biliyorsunuz renkleri de seviyorum. Değişik değişik. Tabii böyle çok da alamadım. Zaten fiyatları da bayağı arttı ama ben Lifeform'un matlarına bayılıyorum. Oradan bir üç tane mat aldım. Ee, inanılmaz da hani bana renkli matlarda, böyle güzel matlarda pratik yapmak daha da böyle motive ediyor. O yüzden bence mat önemli. Ee, ve böyle yolculuğuma başladım. Bu arada video boyunca böyle belli yerlere sizler, hani sizlerle paylaşmak için belli yerlerde fotoğraflar da paylaşacağım. Özellikle hani ilk zamanlardaki fotoğraflarımı da koyacağım. Hani son zamanlardaki fotoğraflarımı da. Bu arada lütfen şunu da söyleyeyim. Eğer siz yoga ile ilgileniyorsanız ve hani özellikle yeni başlıyorsanız kendinizi kimseyle, benimle de kıyaslamayın. Çünkü herkesin yolculuğu bambaşka. Ben burada paylaştığım fotoğrafları da bakın ben bunları yapıyorum, ah bakın ne güzel yaptım diye paylaşmıyorum. Sadece yolculuğumu görün. Ben gerçekten o pozlara girerken keyif alıyorum. Bunları hani siz de görün, belki aranızda yogayla ya da sizin ilgi alanınız her neyse ilgilenenleriniz varsa o anlamda size ilham olabilir, teşvik edebilir diye paylaşıyorum. Bunu da altını çizeyim ve devam ediyorum. Yoga yolculuğum boyunca beni etkileyen bir cümle vardı ve Elvin'den bunu gerçekten ilk defa duyduğumda özellikle bayağı etkilenip hiç anlamamıştım. Matta nasıl durduğun, nasıl olduğun hayatta, hayattaki tutumunu da belirliyor demişti. Ben ilk başta ne diyor ya, hani matta nasıl pratik yaptığımda hayattaki tutumumun ne alakası var diye düşünmüştüm. Ama sonra özellikle pratiklerde e, nefes alıp vermeme daha da dikkat ettikçe mesela atıyorum ikinci savaşçı pozuna yerleşiyorum ya da bakasana karga pozuna e, deniyorum ya da o poza yerleşiyorum. O poz oluyorum artık. Bunlar olduktan sonra yani aslında o poza girmeye çalışmak ya da bir şeyleri denemek, yani yapmaya çalışmaktan öte Gerçekten o poza girip o poz olup onun içinde rahatlayıp kendini bırakıp nefes alıp vermeyi de hatırladıktan sonra, hani yüz kaslarını da böyle gevşetmeye başladıktan sonra, bedenini rahat bıraktıktan sonra farklı bir boyuta geçtiğini fark ettim. Ve bu aşamada zaten yoga benim için gerçekten çok farklı bir anlam kazandı. Şu anda belki bu videoyu izleyip hani Kardelen anlamıyorum seni diyenleriniz vardır. Şöyle düşünün arkadaşlar, bu sadece yoga değil. Hani hayatta sizin tutkuyla yaptığınız ne varsa bir yere kadar belki sizi zorlayan bir şey olabilir ya da öf ya hani işte ben bunu yapıyorum da işim bu diyor olabilirsiniz ya da hani bana iyi geleceğini, bedenime iyi geleceğini biliyorum diye yapabilirsiniz. Ama bir yerden sonra mesela sağlıklı beslenmek olabilir bu ya da e, bir hobi olabilir, atıyorum seramik kursuna gitmek olabilir ya da işiniz mesela ilk başta para kazanmam gerekiyor diye başlamışsınızdır ama sonra bir bakarsınız çok keyif alırsınız. Fotoğraf çekmek de mesela benim için böyleydi. Çünkü ben fotoğrafçılık okuduğum zamanlarda üniversitede hani hep keyif alıyordum ama böyle fotoğrafçılığı tam olarak yaşayamıyordum. Yani fotoğraf karesi olamıyordum ya da o hani orada gördüğünüz, mesela ben doğa fotoğrafçılığı yaptığım zamanlarda ya da portre çok çekiyordum, işte portre fotoğrafları çekiyordum, medium format. Gerçekten o olmak denilen bir yer var. Orayı geçtikten sonra ya da oraya vardıktan sonra ya da o olduktan sonra, aslında bu hiç bitmeyen bir yolculuk. Orada bir şeyler tam anlamıyla değişmeye başlıyor. Böyle size anlatabilirim. Ve bu benim için işte gerçekleştikten sonra evet dedim, yani mattaki tutumum nasılsa hayattaki tutumum da öyle. Ve ne açıdan derseniz de mesela bazı durumlar ya da bazı konular hayatımda beni zorladığında ben genelde böyle kasardım kendimi ya da nefesimi tutardım, farkında olmazdım. Ama böyle içine atmaya daha meyilli biriydim aslında, özellikle geçmişte. Yoga ile beraber ya bırak dedim. Yani hani o insana, karşındaki kişiye bazen bir şey söylemen gerekiyorsa onu söyle. Onun anlamayacağını ya da onu söylemen gerekmediğini düşünüyorsan derin nefes al, bırak ya da o konuyu birkaç gün sonra yine düşün. Hani matta yine aynı pratiği ya da aynı pozu bir daha denemek oluyor bu. Gibi gibi şeyler hani o kadar beni etkiledi ki size anlatamam. Ve o yüzden tabii ki de yogadan da çok keyif alıyorum, yoga pratiklerinden. Hani bir pozu denemek aslında o pozu denemek değil benim için. Aslında kendimi tanımaya dair adım attığım bir, yani şöyle söyleyeyim, kendimi tanımaya dair bir yolculuk benim için yoga ve o yolculukta da her pratikle buna bir adım atıyorum gibi hissediyorum, düşünüyorum ve böyle geliyor bana. Ve tabii ki de her şeyin ötesinde bundan çok keyif alıyorum. Gerçekten hani ben yoga yaparken, hani yoga pratiklerimde çok neşeyle ve böyle heyecanla bugün acaba neler yapacağım. Yani bugün neler başaracağım değil de neler başaramayacağım ve bundan keyif alacağım. Yarın yine deneyeceğim hevesi geliyor bana. Çünkü eskiden hani özellikle ilk bir yıl, bir buçuk yıl, iki yıl hatta kendime karşı çok katıydım. Ve gördüm ki hayatımda da bir şey istediğim gibi yapamadığımda, özellikle bu kontrolcü olanlar ya da aranızda mükemmelliyetçi olanlarınız varsa beni çok iyi anlayacaktır. Kendime karşı çok yargılayıcı olabiliyordum, çok katı olabiliyordum. Tabii ki sadece yoga değil, benim hayatımda her zaman size ara ara böyle yer geldikçe hem YouTube'da bu kanalda hem de e, Ne Olmuş Yani podcast'te de paylaşıyorum. Access'le olan yolculuğum, bar seansları, beden prosesleri, facelift, yani hepsi beni çok e, farklı aslında bakış açıları olmadan e, olabildiğim bir yer olduğuna götürmeye başladı diyeyim. E, o yüzden de hani hepsinin katkısı var. Bu arada parantez içinde şimdi bu videoyu e, Haziran'ın bugün kaçı on üç Haziran'da çekiyorum. E, on beş yirmi Haziran arası da ileri seviye beden prosesleri eğitimi olacak Londra'da Simon Milasas'ın verdiği. Ona gideceğim ama vlog çekmeyeceğim. Çünkü Access eğitimleriyle ilgili çok vlog var kanalda. Onları izleyebilirsiniz. Bir de Londra zaten daha önceden hani kanalda vlog, vlogladığım ve çok gittiğim bir şehir. O yüzden bunu çekmeyeceğim ama böyle bunun da altını çizeyim. Özel seanslar da veriyorum arkadaşlar. Onu da soruyorsunuz. Ben veriyorum. Başka veren arkadaşlarım da var. Diyorum neyse, bu videonun konusu bu olmadığı için şimdi burada parantezi kapatayım. Bunun yanı sıra vücudumun dediğim gibi geliştiğini görmek beni çok etkiledi. Daha sakin bir insana ben dönüştüm. Bunu net olarak söyleyebilirim. Nefesime daha kolaylıkla, yani sadece pratiklerde değil hayatın içinde de e, genel olarak böyle bir şey beni darladığı zaman ya da sıktığı zaman, hani trafikteysem bile en küçükten en büyük olaylara kadar bunu aslında düşünebilirsiniz. Hani direkt nefes almaya odaklan diyorum kendime ki ben böyle nefes terapilerine falan çok e, nefes terapistlerine gittim birkaç kere. Denedim yani ama çok verim almadım. Hani onlara çok inanan biri değilim. Bu bende çok işe yaramadı. Ya da ben daha o bana çok etki sağlayacak eğitimle tanışmadım belki. Ama hani günün sonunda her birimiz nefes alıp veriyoruz ve nefes almanın önemini tabii ki de biliyor, biliyoruz yani hepimiz. O yüzden böyle daha derin nefesler alayım, bir durayım. O anda tepki vermeme ya da bir şey söylememe gerek yok. Bunu yarın düşünürüm diye yaklaşabiliyorum artık ve gerçekten yoganın bu anlamda bana çok katkısı oldu kesinlikle. Bunun yanı sıra kendimi dinleyip gelişimimi görüp daha özgüvenli de olmamı sağladı. Yani Evet Kardelen, bir şeyleri başarabilirsin diyebiliyorum artık kendime. Yani önceden de tabii ki de kendinizin en büyük dostu da düşmanı da sizsiniz arkadaşlar. Yani gerçekten bu böyle. Eğer düşmanınız olmayı seçerseniz de kendinize hayat çok zorlaşabilir. Ama en iyi dostunuz olmayı seçerseniz de gerçekten hayatta hani kendinizin sırtınızı sıv-, sıvazlamak gibisi de yok. Ve bu anlamda size ne iyi geliyorsa siz onu yapın. Bana yoga çok iyi geldi. Çünkü tamam bugün başaramadın. İşte ne bileyim mesela ne deniyorum? Şuraya bir yerlere fotoğraflar işte koyarım size. Bu pozları denerken tamam diyordum, hani bugün olmadı, yapamadım. Yarın yine denerim. Sonra bir baktım bir gün mesela Fallen Angel pozu vardır. Böyle düşen melek. Onu ilk defa yapabildiğimde çok şaşırmıştım. Ve özellikle Instagram'da ben sizlerle çok paylaş, yani çok değil de haftada bir iki tane video hani storylerde, hatta Reels'larda paylaşıyorum. Oradan da bu arada e, bakabilirsiniz. Hani hiç yapamayıp bir anda böyle yaptığınızda şunu anlıyorsunuz. Aslında o kadar yaptığım hani o e, güç pratikleri de işte core, hani çünkü sadece yoga e, bir pozu yapabilmekten ya da o, o poza girebilmekten ibaret değil. Ben öyle düşünüyordum. Ama öyle olmadığını çok net gördüm. Hani kimi zaman böyle kol egzersizleri yapıyorum. Hani arada böyle yoga akışlarının da olduğu ya da kimi zaman sadece boyun egzersizi ya da ne bileyim güçlü bacaklarımı güçlendirmek, karnımı güçlendirmek için hani böyle ya da hava elementine dair akışlar yapıyorum. Hani değişiyor ama hepsi günün sonunda aslında size bir katkı sağlıyor. Ve bu da bana şunu da gösterdi. Hayatta yaşadığımız hiçbir şey tek başına değil. Hepsi aslında bizim biz olmamızı da sağlıyor. Dolayısıyla yine ona geleceğim. Evet, matta nasıl olduğunuz sizin hayata karşı tutumunuzu da net olarak belirliyor diye düşünüyorum. üç yıl boyunca yoga yapmak hani sıkıcı değil mi diye sorarsanız da eğer keyif alıyorsanız arkadaşlar kesinlikle sıkıcı olduğunu düşünmüyorum. Ama hani ben yogadan keyif almıyorum, ben müzikle ilgileniyorum diyorsanız oradan devam edin. Hani bence e, pratik çok önemli ve o mesela enstrüman çalıyorsanız da o enstrümanı elinize aldığınızda onun sizi heyecanlandırması ve bir yaratıcı böyle bir enerjinin gelmesi de önemli diye düşünüyorum. Bazı zamanlar hani yalan değil, hani çok iyi hissetmediğim oluyor kendimi ve ben özellikle sabahları yoga yapmayı tercih eden biriyim. Öf ya yine mi yapacağım falan dediğim zamanlarda böyle ateş elementini daha da harlayacak pratikler seçiyorum kendime. Çünkü üstüne gittikçe böyle bir sınırımı aşıyorum gibime geliyor ve öyle de oluyor aslında. O sınırı aştıktan sonra tamam ya süper işte ben kendimi şu anda çok daha iyi hissediyorum diyorum. Bir de şu var tabii ki, hani ben o mata çıktıktan sonra hiçbir zaman kendimi daha kötü hissetmedim. Hep daha iyi hissettim. O yüzden hani bana çok iyi geldiğini de biliyorum.
Bunun yanı sıra şunu da söylemem gerekiyor. Bunu da çünkü çok soruyorsunuz ara ara ki ben zaten bir yoga hocası değilim. Ben sadece kendi gelişimimi sizlerle paylaşmak istedim. Ve üç yıl boyunca yoga yaptım. Ha, bu arada şunu da söyleyeyim bir dakika ona gelmeden önce. Bedenim değişti mi? Hani daha fit ve daha böyle sıkı oldum mu derseniz de ben beslenmeme deli gibi dikkat etmedim. Yalan yok üç yıl boyunca. Hatta hala bir beş altı kilo vermeyi seçiyorum. Ee, ama hani bunun için biraz beslenmeme de dikkat etmem gerekiyor. Tabii ki de öyle çok şekerli, çok yağlı gıdalar tüketmemeyi seçiyorum. Ama böyle deli gibi de bir e, dikkat ettiğim söylenemez. Buna rağmen yine de kesinlikle sıkılaştım arkadaşlar. Yani öncesi sonrası yapacağım böyle bir fotoğraf var mı? Bakacağım sizin için ama özellikle üç yıl öncesi bir fotoğrafımı koyayım. Bir de bugünkü fotoğrafımı koyayım. Hani belki bilmiyorum fotoğrafta tam belli de olmayabilir. E, ama ben sıkılaştığımı net olarak hissediyorum ve zaten çok güçlendim. Yani giremediğim birçok poza girebiliyorum e, ve pratiklerim çok farklılaştı. Mesela kol, yani kol gücü gerektiren bazı pozlarda eskiden çok zorlanıyordum ve bir saniye bile duramıyordum. Mesela e, işte side bakasana var, böyle yan bakasana, yan karga pozu. Onlarda bir saniye bile duramazken şimdi on beş yirmi saniye çok rahatlıkla duruyorum gibi gibi bunu söyleyebilirim. Demin de şunu söylüyordum. Eğer ki hani ben yogaya başlayacağım ve kilo vereceğim, kilo vermek için yoga yapmak istiyorum derseniz e, bence bu çok iyi bir çıkış yolu olmayabilir. Çünkü yoganın kilo verdirdiğini düşünmüyorum. Hani yoga e, tabii ki de destekleyebilir. Hani tabii ki de bu yolculuğunuzda sizi destekleyecek bir araç olarak görüyorsanız işinize yarayabilir. Ama e, kilo vermek için daha çok beslenmenize dikkat etmek, kendinizi çok sıkmadan e, ve hani hayatınıza biraz bakmak, işte atıyorum mesela alkol tüketiyorsanız belki onu kısıtlamak, sınırlandırmak ya da daha çok su içmek e, ya da daha böyle sizi koşulara çıkmak gibi gibi şeyler daha faydalı da olabilir. Yani ben yoga ile kilo vermedim, en azından bunu söyleyebilirim. Benim yolculuğum bu şekilde arkadaşlar. Yani üç yıl sonra bir sizlerle şöyle bu videoda paylaşmak istedim. Gerçekten hala yani üç yıl ve neredeyse üç ay sonra hala matın üstüne ben heyecanla çıkabiliyorsam e, bu bence müthiş bir şey. Belki gün gelir, şu anda bir eğitmen olmayı düşünmüyorum. Yani yoga eğitmeni olmak hiç içimden gelmiyor. Ama e, böyle hiç yapamadığım çok ileri seviye gelen pozlara girebilmek, en azından şu noktada hani giriyorum ve çok iyiyim ben değilim hiçbir şekilde. Hatta handstand'de bile öyle uzun saniyelerce duramıyorum ama üç beş saniye bile durabilmek şu aşamada benim için çok e, mutluluk verici, neşe verici bir şey. O yüzden hani bu video belki size de ilham olur. İstediğiniz, seçtiğiniz yol her neyse Pes etmeden devam edin. Çünkü bir noktada oluyor. Yani olmayacağını sanıyorsunuz ya da ay bu bana ne yarar sağlayabilir ki, ne katkısı var ki diyorsunuz. Ama bir bakıyorsunuz gerçekten wow, ben bunu yapabiliyormuşum dediğiniz bir yer oluyor. O yüzden bunu size hatırlatmak istedim. Bir de son olarak şunu da söylemem gerekiyor. Yani ben gerçekten vücudumu dinliyorum ve sınırlarımı zorlamıyorum. Özellikle siz de yoga yapıyorsanız ve hani yeni başlıyorsanız ya da belki bir hocayla çalışmıyorsanız benim gibi online olarak ya da kendi çapınızda diyeyim hani devam ediyorsanız kesinlikle kendinizi zorlamayın ve bana sorarsanız hani YouTube'da da bir sürü hoca var. Oradan bakın ya da grup derslerine ya da birebir bireysel dersler alın derim. Çünkü yani ben bu pozu yapmalıyım, yapacağım diye kendinizi zorlarsanız daha sonrasında çok fena rahatsızlıklar yaşayabilirsiniz ve geri dönüşü olmayabilir. O yüzden bedeninizi dinlemek, ısınmadan, benim bu hani koyduğum fotoğrafları da bence denemeye kalkmayın ısınmadan. Ben şu anda mesela hani herhangi bir çimenlikte baş duruşu bile yapmaya çekiniyorum, size öyle söyleyeyim. Hani handstandlerde daha rahatım çünkü kendimi geriye attığımda köprüye inebiliyorum. Yani işte köprü yapabiliyorum. Ondan hani o yüzden beni zorlamıyor ama küçüklüğümde de çok yapıyordum. O yüzden hani sınırınızı bilmek ve ona göre de hareket etmek çok kıymetli diye düşünüyorum. Bu videoyu da çok uzatmadan kapatıyorum. Sorularınız olursa özellikle yogaya dair ya da artık bu videoda anlattığım herhangi bir konudan sizin aklınızda oluşan bir soru olduysa ya da düşüncelerinizi de yorumlara bekliyorum arkadaşlar. Instagram'dan da takip etmeyi seçerseniz orada yoga ile ilgili paylaşımlar yapıyorum ve daha da yapmak istiyorum. Yani daha da yapmayı seçiyorum çünkü bazı geri dönüşler almak da beni çok sevindiriyordu. İşte Kardelen işte bu poza ne kadar sürede girebildim falan da diyorsunuz. O da hoşuma gidiyor. Ama ben bir de şuna inanıyorum. Bu benim tamamen kişisel inancım. Bir dört beş kilo daha verirsem sanki bazı pozlara girmem sonuçtaki üstümüzdeki bir ağırlık daha kolay olacakmış gibime geliyor. Neyse, eğer Instagram'dan da takipte kalmak isterseniz şuralara bir yerlere Instagram'ı bırakıyorum. Bu videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, beni sevdiyseniz desteklemek isterseniz de abone olup bildirim zilini açarsanız çok sevinirim. Her cuma altıda video geliyor arkadaşlar, bilginiz olsun. Bunun yanı sıra bu videoyu izleyen ve ileri seviyede yoga yapan ya da yoga eğitmeni olanlarınız varsa sizlerin de eğer ki böyle Instagram'dan falan görürseniz videolarımı, hani dedim ya, hatta sabitlemiştim o yoga pozlarımı, hani ya da işte sizlerle paylaşıyorum yani. Oradan da bakıp bana yapacağınız bir yorum varsa Instagram'dan ulaşabilirseniz çok sevinirim. Her zaman görüşlerinizi açığım. Bunu da söylemek istiyorum. Özellikle hani bence birbirimizi geliştirmek adına ya da katkıda bulunmak adına yaptığımız yorumlar çok kıymetli diye düşünüyorum. Aynı zamanda arkadaşlar sizin tutkuyla yaptığınız ne var? Onu da yorumlarda paylaşırsanız sevinirim. Varlığınız için kocaman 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 mahalo diyorum. İyi ki varsınız.
Haftaya bambaşka bir videoda görüşmek üzere. Sevgiyle, neşeyle, coşkuyla kalın. Hoşça kalın. Boy! Ya heyecan yaptım. Videoyu beğendiniz mi arkadaşlar? Yorumlarınızı merak ediyorum. Umarım size katkısı olmuştur. Belki sadece yoga ile ilgilenenleriniz değil de yoga ile ilgilenmeyip başka tutkusu olanlarınızın da söylediğim bazı şeyler ilgisini çekmiştir. Kim bilir? Böyle ben de sanki çok biliyormuşum gibi söylüyorum ama bu benim deneyimim. Yani benim için böyle oldu en azından. Seçerseniz deneyebilirsiniz ve kahve içmeyi eğer seviyorsanız unutmayın. Ben çok seviyorum. Bana çok iyi geliyor kahve içmek. Böyle gereksiz bilgilerdi bugün. Görüşürüz.